6. Bölüm Anne tarafı ile helalleşmek. Yani anneannen, nenen, deden, teyzen, dayın. Doğduğun günden bugüne kadar bir düşün bakalım. Nasıl bir hayatın içindesin? Nasıl bir duygunun içindesin? Bu insanlarla yaşadığın hayatta seni üzen, kıran bir olay var mı? Yoksa hangi birini mi saysan? Dünya kadar olay var. Ya da çok mu özledin? Şimdi gözlerini bir kapat. Bir nefes al bakalım. Annenin sülalesinde en çok seni yoran ve üzen kimler? Ve bunlarla savaşın neydi? Hangi noktalarda takılı kaldınız? Senin özgürlüğüne mi karıştılar? Senin işine mi karıştılar? Hayat bakışına mı karıştılar? Senin geleceğine mi müdahale ettiler? Ne yaptılar? Bunu bir bulmayı dene, bir hatırlamayı dene. Derin bir nefes al ve yavaşça nefes ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça nefes ver. Şimdi bir kağıt kalem hazırla ve seni üzen ve kıranları bir yaz bakalım. Teyzeni, dayını, belki kuzenlerini, yani annenin tarafındaki kimlerse seni hırpalayanlar, yoranlar ya da çok özlediklerin. Onları bir listele ve bir bak bakalım. Bu kadar yıldır bu insanlarla yaşadığın olayları içinde taşıya taşıya ne kadar yorulduğunu bir hissetmeyi dene. Kırıldıklarını, üzüldüklerini, canını yakan yerleri bir bulmayı dene. Evet, annenin sülalesiyle arandaki durumu şifalandırmaya niyetin varsa, burada bir dipnot vermek istiyorum. Barıştığın ve helalleştiğin insanlarla görüşmek zorunda değilsin. Sadece senin içinden o insanları andığında, o insanları düşündüğünde bir canavar çıkmasın benim için yeterli. Evet, hadi bir deneme yapalım. Annenin sülalesinde seni üzenleri tek tek zihninden geçir ve bak bakalım içinden nasıl bir tepki oluşuyor. Bağırmak, çağırmak, küfür etmek, şiddet uygulamak ya da kaçıp gitmek ya da özlediğin biri ise onlara sarılmak. Nasıl bir duygu içindesin? Evet, bu duyguları biraz sonraki çalışmamızda eğer senin Anne sülalenle, o tarafla ilgili şifalandırma niyetin varsa önce buna bir karar vermen lazım. Niyet etmen lazım. Birçok kişi niyet etmeden bir şeyleri şifalandırmaya çalışırlar. Fakat o an için işe yarar, daha sonra işe yaramaz. Kendi kendine sor bakalım. Ben annemin sülalesiyle aramdaki iletişimi şifalandırmaya hazır mıyım? Evet. Şifalandırmaya hazırsan lütfen 29. bölümü tıklayın. Hoş geldiniz.